1941 yapımı Oscar ödüllü Yurttaş Kane filminin yönetmeni ve başrol oyuncusu kimdir? A. Orson Welles, B. Charlton Heston, C. Gregory Peck.
Hayal meyal hatırlıyorum. İletişim Fakültesindeyken siyah beyaz, bu Eisenstein kardeşler, Yurttaş Kane gibi filmleri açıkçası A şıkkı olduğunu düşünüyorum. Orson Welles olduğunu düşünüyorum. Diğer isimler hiç kulak aşinalığı da getirmiyor bana, gelmiyor. O yüzden cevap vermek istiyorum. A şıkkı Orson Welles demek istiyorum.
A şıkkı Orson Welles, onaylıyor musunuz?
Onaylıyorum.
Bakalım doğru cevap A mı?
Teşekkür ederim.